Türkiye'de günlük koronavirüs vaka sayısı salgının başından beridir ilk kez seksen binin üstüne çıktı.
Son yirmi dört saatte seksen iki bin yüz seksen kişinin testi pozitif çıktı. yüz yetmiş dört kişi yaşamını yitirdi. İyileşenlerin sayısı seksen üç bin iki yüz yirmi beş oldu. Rakamlar korkutuyor.
Korkutucu tabii canım.
Ya kendi tedbirsizliğimiz. Yani kimsede mas- maske yok ki şu an. Yani herkes salıverdi kendisini.
Hiçbir dikkat yok, hiçbir hijyen yok. Yani halkımız hala hiçbir dikkat almıyor.
Sosyal mesafeyle maskeye uymuyorlar. Aşılarını yaptırmıyorlar, o yüzden bence.
İnsanlar açıkçası biraz boşlamaya başladılar. Koronayı bitti diye düşünüyorlar ama bu konuda çok yanılıyorlar. Ben de maske takmıyorum mesela. Hepimiz bir Covid on dokuz adayıyız. Allah hepimize yardımcı olsun.
Ne gibi önlem alınacaksa alınması gerekir diyorum. Bu felakete doğru gidiyor. Büyük bir adım o.
Türkiye genelinde on sekiz yaş ve üstü nüfusta ikinci doz aşı uygulananların oranı yüzde seksen dört virgül otuz iki, birinci doz aşı yapılanların oranı yüzde doksan iki virgül kırk beş olarak kayıtlara geçti. Konya'da kendi vaka rekorunu kırdı. Tabip Odası Başkanı Doktor Eyüp Çetin, en yüksek yüz seksen olan günlük vaka sayısının iki bin iki yüz otuz sekiz kişiye yükseldiğini açıkladı. Öte yandan İl Sağlık Müdürlüğü'nü ziyaret ederek pandemi sürecinde il genelinde yürütülen çalışmalar hakkında bilgi alan Konya Valisi Vahdettin Özkan da hatırlatma dozu çağrısında bulundu.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda sağlık çalışanlarının zorlu kış şartlarında sahada olduğuna vurgu yaparak aşı olmayanlara uyarılarda bulundu.
Katılıyorum tabii ki. Yani aşıdan çok korkan milletimiz var. Yani kimse aşıya yanaşmıyor şu an. Yani herkesi aşı olmaya çağırıyorum buradan. Yani aşı kötü bir şey olsa devlet büyüklerimiz bunu bunu bize yönlendirmez. Yani herkes olsun aşısını.
Yani doğru söylüyor bence, katılıyorum. Aşı çünkü etkiliyor az da olsa. Koruması iyi bence.
Yani hava şartlarının bir şeyi yok yani. Aşımız olalım. Yaz, kış fark etmez yani. Hepimiz bir virüsüz yani. Hı hı. Bütün dünya için geçerli bu.
Yani aşılarımız olmamız gerekiyor. Ben üç tane aşı oldum. Dördüncü aşımı bekliyorum şu anda. Bence aşılar olunmalı. Karı bir engel olarak görselerdi mesela millet dışarıda olmazdı. Sosyal mesafeyi yani şey yapmazlardı.
Yollarımız açık yani, belediyeler olsun, karayolları olsun yolları temizliyor, açıyor. Tramvay ulaşım yani gayet rahat. Herkes aşısını yaptırabilir. Ben mesela yaptırdım üçüncü doz aşımı. Herkesi aşıya davet ediyorum gerçekten.
Evet. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer vaka sayılarının artmasından dolayı tekrardan gündemde yer alan okullar kapanacak mı sorusuna şu şekilde cevap verdi.
İnşallah bu iki haftalık yarı yıl tatilinden sonra da aynı kararlılıkla yüz yüze eğitime devam edeceğiz. Neden herhangi bir kapanma olacağı zaman ilk başlanılacak yerler okullardır? Neden kafeler, restoranlar, A V M'ler değildir? Bizler eğer yirmi birinci yüzyılda iddialı bir ülke olmak istiyorsak, beşeri sermayemize sürekli yatırım yapmak zorundayız.
Bence bu haklı. Yani okullar çünkü milletin yetişmesi lazım, öğrencilerimizin yetişmesi lazım.
En son okul bence. Okulda tedbirlerimizi alırsak, anne baba olarak yani evde çocuklarımıza yeteri kadar temizlik, hijyen sağlarsak hiçbir sıkıntı olmaz. Çünkü bu çocukların eğitime ihtiyacı var.
Bence kapanacaksa her yer kapanmalı. Yani bir tedbir alınacaksa toptan alınmalı. Doğru söylüyor aslında bir nevi de. Niye okullar sadece?
Yani o öğrencilerimiz bizim için bir e, önümüzdeki avantaj yani. Öğrencilerimiz geri kalmamalı derslerinden diye düşünüyorum ben de.
Okulların en son kapanması lazım. Çünkü e, mesela lise on ikinci sınıf ya da on birinci sınıf öğrenciler var. Okullar kapansa uzaktan eğitimle hiçbir ders göremeyiz. Yani görürüz de anlaşılmaz dersler. İlerleyen zamanlarda bize üniversite sınavında sıkıntı çıkarır diye düşünüyorum. O yüzden okulların kapanmaması lazım.
Yani eğitimin bence aksamaması gerekiyor. Zaten dünya çapında eğitim bir sorun. Online'a tam bir geçiş hazırlığı olmadığı için ülkemizde yüz yüze eğitim ben öneriyorum. Maske, mesafe ile birlikte.